Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı biber dolması yapacağız. Biberlerim şöyle küçük küçük organik, bir lokmalık minik minik, tamamen organik bahçeden. Biberlerimi ayıkladım ve şöyle en altlarına şu şekilde bütün hepsine çizikler attım. Bütün biberlerimin altını bu şekilde çizdim. Suyunu içine alabilmesi için, pirinçleri falan daha güzel pişsin diye. Hepsini bu şekilde deliyoruz. Şimdi içini hazırlayalım. iki su bardağı pirincim var burada. Güzelce yıkadım pirinçlerimi. İçerisine bu şekilde bir yemek kaşığı nane, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tatlı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, azıcık bir maydanoz ve iki tatlı kaşığı tuz. Bunların hepsini ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı salça. Yarısı biber salçası, yarısı domates salçası. Toplamda bir yemek kaşığı. Ve küçük doğranmış bir adet domates. Şöyle üç tane orta boy soğanım var. Bunları da ilave ediyorum. Bir su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Hepsini güzelce iyice karıştırıyoruz. İsteyenler eliyle de yoğurabilirler. Evet, güzelce yoğurduk. Evet, biberlerimi de şimdi doldurmaya başlıyorum. Şöyle çok doldurmuyoruz. Pişme mesafe, pirinçlerin pişeceğini hesap ediyoruz bu şekilde. Ve ağzına bir tane domates sıkıştırıyoruz.
Çok doldurmuyoruz bu şekilde. Ve ağzına bir tane domates koyuyoruz. Bütün tenceremi bu şekilde dolduracağım şimdi. Evet, bütün tenceremi bu şekilde doldurdum. Hepsini güzelce doldurdum. Şöyle minik minik, tam bir lokmalık küçücük organik biberlerim, dolmalık biberlerim minik minik. Şöyle. Şimdi şöyle yarım yemek kaşığı kadar salçam, domates salçam var. Bir su bardağı sıcak suyla ve azıcık da yağ ilave edeceğim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. Şöyle bir de azıcık da tuz. Ocağımıza koyacağız. Şimdi bunu kaynadıktan sonra kısık ateşte yirmi dakika kadar pişecek. Kontrol edeceğiz. Eğer pişmemişse su ilave edebiliriz. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, sarmamız, e, organik biber dolmamız hazır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı biber dolmamız pişti.
Organik dolma biberlerinden yaptığım zeytinyağlı dolma biberimiz bu şekilde. Küçük küçük, minik minik. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın lütfen.